Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Yine bu videomuzda her sene her sene gelen yaz takvimi veya yaz takvimi benzeri şeylerden bahsedeceğiz hacılar. Daha önceki zamanlarda, ilk geldiği zamanlarda bir yaz takvimi vardı, hatırlıyoruz böyle. Ee, yirmi sekiz hafta mıydı? on dört hafta. on dört haftalık bir takvim gelirdi arkadaşlar. Belki hatırlarsınız böyle. İşte her bir her, her ekranda şey vardı önümüzde. iki haftalık takvim, ödüller, ödüller falan vardı. Tık işte bir iki hafta, bir ve ikinci haftanın ödülleri. iki, üçte üç, dört, beş, altı, yedi diye devam eden çok tatlı bir şey vardı. Fakat Kabam geçen sene bunu değiştirdi arkadaşlar. İşi bir miktar easy money'e vurdu. İki farklı sütun vermişti bize. Belki hatırlarsınız. Şöyle ufak ufak size birkaç fotoğraf göstereyim arkadaşlar. Tutturamadım kaleyi. Mesela ilk zamanlar böyle bir şey vardı arkadaşlar. Şöyle bir şey vardı. Şunu tam böyle ortaya alalım. Böyle bir e, ödül silsilesi vardı. İşte bunlar ücretsiz olanlardı. O zamanlar tabii altı yıldızlar, altı yıldızlar falan. Böyle baboli olduğu zamanlar falan böyle yüz parça falan bu arada. Ya T o zamanlar bile beş yıldız cevher uyandırma devam ediyormuş. Bakın alfa ikiler. Biraz daha büyüteyim hatta. Beraber bir bakalım. T bu yıllar evvel. Yıllar evvelki mevzu. Ne zaman hatırlamıyorum. Sonlara doğru tabii ödüller artıyordu. İşte bir sürü T dörtler, S dörtler, işte otuz beş krediler. Mesela bunu yan hesaplar çok severdi. Ya da işte atıyorum böyle işte hani kredi biriktirip yılbaşını satıyoruz ya. Bazı arkadaşlarım satıyor ki e, kesinlikle destekliyorum o olayı. Kesinlikle destekliyorum. Oyundan para kazanın. Neyse, çok güzel şeylerdi. Tabii Kabam zaman içerisinde bu işte ayıktı, biraz daha kurnaz oldu. Bunu değiştirdi arkadaşlar. Geçen sene Temmuz ayında, yani şimdi önümüzdeki ay gireceğiz. Ee, bir yaz kampı, yaz köyü, yaz tatili tarzında böyle etkinlik getirmişti. Hatırlarsanız, hatırlarsanız ee, şuradaydı. Onu da hemen göstereyim size şu telefoncuktan. Ee, şurada, aa bu arada seviye yükseltme gelmiş, güzel. Ee, burada arkadaşlar işte şu za-, e, zahmetin sonsuz özveri kısmının olduğu yerde mesela burada iki tane vardı. Yaz kampı, tatil köyü tarzında bir şey. Bir tanesi fakirler için bedavaydı. Yani benim aldığım kısımdı. Bir de para veriyorduk arkadaşlar. Para verdiğimiz zaman yine bir miktar easy ödül topluyorduk. Ben paralı kısmını almamıştım. Çünkü ödülleri bana <laughs> hitap etmiyordu açıkçası. Neyse acılar. Ee, o takvim kısmına geldiğimizde e, hem yaz ta-, kampında hem tatil köyü kısmında e, bulamadım lan. <laughs> Şöyle şeyler topluyorduk arkadaşlar. Bu tarz şeyler topluyorduk. Bunlarla beraber mağazadan alışveriş yapıyorduk. Aynı zamanda doksan gün boyunca her gün girdiğinizde ödül veriyordu. İşte enerji veriyordu. İşte atıyorum sağlık potu veriyordu. Ta-, takviye veriyordu falan filan veriyordu. Ama asıl ödülleri bunları toplayarak mağazadan alıyorduk arkadaşlar. Hemen o mağaza kısmının da şöyle ufak bir fotoğrafını sizlere hemen şurada paylaşayım. Şöyle.
Yine bunlarla ilgili daha detaylı bilgi için YouTube kanalıma geçen senekiler, çok da detaya gerek yok. Ben anlatıyorum zaten size. Geçen seneki videolarımızda var ama şöyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi alttaki dalgaları toplayarak mağazadan üstteki dalgaları alıyorduk. İşte bunun içerisinde altı yıldızlar, alfa ikiler, işte şövalye kristalleri, cevher uyandırmalar, başka işte aklınıza ne geliyorsa beş yıldız parçaları, altı yıldız parçaları, alfa birler, T dörtler, T beş parçaları falanlar filanlar hep var idi arkadaşlar. Ama bu sene bu sene e, biraz daha değişik olacaktır. Yani değişikten kast tabii ki ödüller bu zamana daha uygun hale gelecektir. E, peki ne olacaktır onu da söyleyeyim. Bu arada oyundaki kitleyi tutabilmek için farkındaysanız Kabam son zamanlarda sağdan soldan çatır çatır ödül dağıtıyor ki dağıtmak zorunda arkadaşlar. Dağıtmak zorunda. Dağıtmazsa naneyi yer arkadaşlar. Naneyi yememek için bunları dağıtmalı. Hatta şöyle yapayım bak, şu takvimi de şunun altına alayım böyle dursun aşağı tarafında, iyice çorba olsun burası. Yalnız burası, şunu kapatsam nasıl olur? Hiç fena olmaz bence. Böyle biraz daha mı şey oldu? Hatta şunu bile kapatabilirim. Şu anda bununla bir işim yok. Şu ikisi kalsın ekranda. Ee, bu sene ne gelecektir? Mutlaka arkadaşlar e, Alfa üç ve T altı parçacıkları olacaktır. Ama sonlarda olacaktır. Artı Kabam yine e, son yaptığı gibi mi yapar? Yani ikiye bölüp bir kısmını fakir fukaralar için, bir kısmını da zenginler için mi yapar? Ee, eğer bu şekilde yaparsa, yani paralı ikiye bölüp bir kısmı ücretsiz bir kısmı paralı olursa e, o zaman ikisini aldığınız zaman kayda değer bir ödül olur. Ama fakirler için de Allah bereket versin modu olur. Genelde bu tarz şeylerde ilk zamanlarda, ilk günlerde e, ödüller çok aman aman olmuyor. Ama tabii ki sonlara doğru, özellikle son böyle işte bir hafta iki haftaya girildiği zaman hakikaten haklı sayıda ödüller oluyor. İlk başlarda ve ortalarda araya böyle bir iki tane serpiştiriyor ki hani ağzına bal sürüyor böyle, bak ileride bal ırmağı falan var. Hani oyunda kalmaya devam et, her gün oyuna gir. Bir de bunlar bu tür takvimlerde e, her gün giriş yapmak gerekiyor ki biz de her gün giriş yapıyoruz ama ben prosedürü gene bir anlatayım. E, yeni arkadaşlar vardır, çılgın ve uçarı bıçkınlar vardır. E, onlara da bir ufaktan anlatalım. Her gün giriyoruz arkadaşlar. Her gün girdiğimizde günlük işte e, nasıl söyleyeyim, solo görevler demeyeyim ama işte günlük girdiğinizde takvim gibi bir şey. Etkinliğin içerisinde. Etkinlik daha doğru bir kelime olacak. Etkinliği her gün girdiğinizde o etkinlikten bir tane ödül alıyorsunuz. Dediğim gibi geçen sene biz bu aşağıdaki dalgaları topluyorduk, şunları. Bunları topluyorduk. <clears throat> Bunları da mağazalarda harcıyorduk ama mağazada istediğini harcayamıyordun. Tabii öyle bir şey vardı. Sırayla gitmek zorunda. Mesela dört yıldız parçası almadan aşağıdaki beş yıldız altı yıldızları falan alamıyordunuz mesela. Sırayla hepsini tek tek Açmanız lazımdı. Mesela kiminin alım limiti bir iken kiminin iki, üç, dörttü. Ha, yukarıdaki dandiklerden bir tane alıp direkt aşağı doğru biz sıçramayı tercih ediyorduk hacılar. Bu sene nasıl bir şey gelecek acaba? Ama tabii ki şu anda e, max ödül olarak Alfa üç ve T altılar gündemde olur. Kristal parçaları ve kristallere çok şey, ehemmiyet veremiyorum. Çünkü her zaman istediğimiz çıkmıyor. Yani mutlaka çıkıyordur ama düş, oran oldukça düşük. Oldukça aşağılarda olduğu için açıkçası onlar çok heyecanlandırmıyor. Daha ziyade şu anda Alfa üç, T altı. Belki Nexus kristalleri ki son açtığım Nexus e, bomboktu. Süper Skrull seçtim. Kopya kopyasını yani kopyalamak için seçtim. Varın içinden neler çıktığını siz düşünün. O kadar da kötü bir e, mevzuattı. Yine dört Temmuz'da geliyor. Temmuz'la beraber arkadaşlar bu bombalar olacak. Tekrar ufaktan bir hatırlatayım. E, yaz takvimi dediğimiz veyahut da yaz kampı, yaz tatili, köyü neyse bu tarz bir etkinlik yine gelecektir. Artı çarşamba günü arkadaşlar yorucu yaz etkinliğinin ödülleri geliyor. Bu yorucu yaz birdi. Yorucu yaz iki de çarşamba günü başlayacaktır diye düşünüyorum. Çünkü arka arkaya tüm yaz boyunca verecekler. Yani toplam üç kere gelecek bu büyük etkinlik. altı ay boyunca bu durumda oluyor. Yıl sonuna kadar gelecekti. Yani bu durumda üç yorucu yazda yapan otomatik olarak bir tane R dört atma taşı yıl sonuna kadar R dört atma eşyaları almış olacak arkadaşlar. O da artı bir kulağımızda dursun. Onun dışında altınlı teklifler vardı. Bilmem hatırlar mısın? İşte bir milyon altın verene altı yıldız R iki taşı falan filan veriyordu. O ödüller, o teklifler Nisan'da gelmişti galiba ama bilmiyorum Temmuz'da gelir mi? Temmuz'da gelmemişti onlar. İnşallah gelir. Çok güzeldi yani. Ayıptır söylemesi yüz on milyon altın var da nereye harcayacağımızı bilemiyoruz arkadaşlar. Falan filan internet. Şimdilik bunlar ama mutlaka bir yaz takvimi gelecektir. İçinde yine kredilerinde olduğu bir şeyler gelecektir. Hazırlıklı olun diyorum. Ve bunlar arkadaşlar ünvana göre değişiyordu yanlış hatırlamıyorsam. Ünvana göre yine değişecektir. Bu durumda en kötü, en ölü halinizde bir taht kırıcı olun. Taht kırıcı olmak o kadar zor bir şey değil. Ortalama doğru düzgün hero'lar varsa elinizde beş yıldız R üçlerle bile yollar gidilebiliyor arkadaşlar. Benden size söylemesi. Taht kırıcı olmak için de bir hero aramayın. Yani Doom gelsin, Herkül gelsin, Ricochet'im değil abi. Karnak varsa Karnak at. Takvimler çok çok değerli bir pozisyonda benden size söylemesi. İnşallah faydalı olmuştur. Sizler de yaz takviminde, yaz takviminde ne görmek istiyorsunuz? Özellikle böyle ah şu olsa da böyle beni bir titretse diye alta yapıştırabilirsiniz. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.